on yıldır şeker hastasıydım.
Hastası altı senedir şeker hastasıyım.
on beş senedir şeker hastasıydım.
on beş senedir şeker hastasıyım.
Benim hayatımı değiştirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Şeker hastasıyım.
Geçirdim şeker yüzünden. Henüz yirmi sekiz yaşındaydım.
Şekerimiz e, dört yüz seksene kadar çıkıyordu.
Ee, çabuk
İnternetten bunu araştırdım.
Onlar tavsiye ettiler.
Çabuk yoruluyorsunuz, çabuk üzülünce, sinirlenince, yorulunca her şeye karşılık böyle bir yükselme.
on yıldır benim çektiğimi bir Allah bilir de ben bilirim, başkası bilmez.
Ta ki Anadolu Hastanesi'ni keşfedene kadar.
İki tane çocuk bir hanım olmasa kafama sıkacaktım.
İnsülin kullanıyordum. Günde iki sefer insülin kullanıyordum.
Günde üç defa insülin alıyordum.
Hep ilaçlara bağımlısınız veya insüline bağımlısınız.
Büyük Anadolu Hastanesi'ne çok çok teşekkür ederim.